Elimizde çok sayıda İsrail rehine var. İsrail'e haber verin. Bir an önce Gazze'den çekilsin, yoksa bütün İsrail balıklarını öldüreceğim.
Kahrolsun Siyonizm.
Evet, bir İsrail daha. Bak. Rehineler gittikçe çoğalıyor. beş kilo kadar rehine var elimizde bak. Görüyorsun. Hadi bir tane daha at kapatmadan video. Şimdi merak ediyorsunuz değil mi? Ne taktığımı. Boncuk makarna.
Markası ne abi? Ankara mı?
FİLİZ.
FİLİZ.
FİLİZ marka boncuk makarna.
Başkasına gelmiyor yani.
Ya.
Şöyle bir boşluğunu alalım. Gerdirelim hafiften. Sonra yatalım.
Nişasta ile de kardın mı?
Ha?
Nişasta ile de kardın mı?
Yok bak. Şey, e, vanilya var.
Vanilya ha.
Ha, vanilya.
Tamam.
Evet.
O zaman tamam yeter o.
Geldi bir İsrail rehine daha.
Dereye bulutsun.
Biraz daha olsun bakalım. Evet. Engin'in sazan şey küspeye vurdu ama bakalım geliyor. Oo, pabuç gibi. Bu ne be? Maşallah. Küçüklere bak. Kol gibi. Koyalım bakalım. Şurada. Şişler. Elimize alacağız. Bir rehine daha geliyor. Bunları takasta kullanıyor.
Takas fiyatımız farklı.
Takas fiyatımız farklıymış. Engin öyle diyor. Aa, bu İsrail değil. Engin akbalık geldi.
Yapmaya.
Ha.
İyi işte.
Vay be. Derenin en güzel balıklarından biri geldi arkadaşlar. Tamam, tamam, tamam.
Atacağım ben sana. Hadi bir tane daha. Orta iğnemiz boşalmış, buna bir makarna.
Bunu buradan buradan takılıyordu, şey takım yapıyordu o şey.
Taner öyle.
Taner öyle yapıyor. Sen, ha, sen öyle mi yaptın diyor.
Yukarıda. Bak boşaldı, onda var ha.
Var mı?
Var var.
Bunda, bunda ne var mı?
İnşallah bir sazan gelir o.
Evet. Şimdi bunda mı?
Hani bakmıyor musun?
Çekiyor bakın.
Çekiyor bakalım. Almış hayvanı. Hani çek.
İsrail'dir o.
Olsun. İsrail, İsrail. Rehin, bir rehine bir rehine daha.
Ama yok galiba.
Vardır lan.
Bakayım.
Boşalttı onu.
Bakayım.
Bir şey vardır.
Ya benim makine sağlam hissettirmiyor.
Büyük ihtimalle.
Ya da küçük bir şey var.
Oynuyor işte, var. Var var. Öh. İsrail mi?
Hı?
İsrail.
İsrail.
Ee, bir, bir, bir rehine daha geldi.
İstiyor mu? Ee, şey olunca daralmış küspe. Buradan geçmiş. Küspeyi çıkarsan boncuk da kalsın sadece. Değil mi?
Ha?
Küspeyi çıkarım genişlemiş. Oraya.
Sen yakına atıyorsun. Küspen kalsın. Yem, yemlemediğimiz yere atıyorsun ya.
Hayır ondan değil. Şimdi şeye olta e, boncu, boncuğa iniyor, boncuğa.
Çıkacak mı diyorsun? He.
Küspe boncuğa iniyor.
Tamam, çıkarabilirsin ya. Şey, oradan yeni küspe de koyabilirsin.
Ya öyle olur.
Ha, var var. En altta kutuda var. Çantada. Ee, niye bıraktın? Tamam, nasıl oynuyor balık orada? Bizim sazanlara, sazan oltalarına gelmiyor. Oynayıp duruyor.
Seninle mi uğraşacağım ben? Aa, vurup duruyor bana.
<laughs> Götürüyor.
Hı.
Çeken mi?
Aha bak. Fena vuruyor. Fena vuruyor. Bak.
<laughs>
Nasıl?
Allah! Acemi balık.
Ulan Ferhan. Ulan Ferhan.
Acemi şıp şıp. Yapacak bir şey yok. Abi pabuç gibi şey geliyor ya.
Ne?
Pabuç gibi diyorum geliyor şeyler. Küçükler. Göstereyim şunları kamera.
Ya ben geliyor ama. Uğraşmıyor.
Görülüyor mu bilmiyorum. Bunlar da derenin ikinci lezzetli balığı.
Gerçi İsrail için uğraşmıyor. Atmıyor.
Eh benim makarnaları yediler ha. Vurmuyor.
Bilmiyorum.
Yemleri yenileyelim. Gençler. Evet. Ne taktığımızı görmek isteyen arkadaşlar olursa şöyle gösterelim. Vanilyalı boncuk makarna.
Bunu pek paylaşır mı sen?
Ha?
Face'te meste orada burada paylaşır mı?
Belki TikTok'ta paylaşırım.
Hmm.
Bizde influencerlar ailede var biliyorsun.
Ha. <laughs>
Makarnanın köşesinden dişlerimle hafif kertiyorum. O zaman direkt giriyor. Ve balık balık da kolay çıkartıyor ama çıkartana kadar da biz onu yakalıyor.
Şimdi daha iyi oldu. Yok.
Ne? Ha. Süper. Harika.
İyi gitti ama. Her ne kadar sazanı pek atmasam da.
Hadi bakalım. Rehine avı başladı.
Şimdi siz naneyi yemediniz mi?
Kesin yediler. Rüzgar da durdu.
Heh.
Liman her yer.
Çarşaf gibi su.
Çarpıyor. Başladık gene. Şıp şıp bende. Tam şıp şıp havası.
Ha.
Çarşaf gibi olunca benim iş bozuldu.
Rehineler gelmiyor.
Neyse ben burada e, bir artı on sekiz yapayım. Geliyorum. Bunu mozaikleriz. Bu kamu spotu olsun. İçmeyin, içtirmeyin. İçirtmeyin. Hadi bunu mozaikleyeceğiz de dumanı ne yapacağız?
Tamam.
Geri vites yapıyor.
Evet, bir rehine daha. Bir İsrail daha geldi. Yanında. Aslında belediyeye müracaat etmek lazım. Her İsrail balığı için belediyenin para ödemesi lazım, değil mi?
Belediyenin suyu, suyu.
Temizliyoruz abi. Dereyi İsrail balığından temizliyoruz.
Onlar da dereyi temizlesin diye koymuşlar. Bakın.